Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
İyi akşamlar. Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği özel bir gün. Bu bayram çocukların haklarının ve değerinin vurgulandığı, sevgi ve neşenin paylaşıldığı bir kutlama günü. Tüm çocukların bayramı kutlu olsun diyelim ve Avrupa'nın gündemine geçelim. Önce başlıklara bakacağız, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye ziyaretine devam ediyor. Yanında götürdüğü döneri kesti ve döner üzerinden birlik mesajı verdi. Alman siyasetçilerin bu ziyaretten bazı beklentileri var. Alman basını nasıl gördü bakacağız. İngiltere sığınmacılarla ilgili çok önemli bir karar aldı. Artık nereden geldiğine bakılmaksızın Ruanda'ya gönderilecekler. Peki ama nasıl bir sistem işleyecek? Bu başlıklar ve çok daha fazla ayrıntı için başlayalım. Evet, Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye ziyaretine devam ediyor. Yanında götürdüğü döneri kesti ve döner üzerinden de birlik mesajı verdi. Bugün Steinmeier'in ziyaretinin Türkiye'deki ikinci günü, üç günlük bir ziyaretten söz ediyoruz ve üçüncü günde de Erdoğan'la görüşecek. Göç üzerinden önemli mesajlar verdi. Ziyaretinde ilk durağı olan Sirkeci Garı'ndan Almanya'ya yüz binlerce Türk göçmen işçinin geldiğini belirten Steinmeier, bu tren istasyonu iki ülke arasındaki yakın bağları temsil ediyor dedi. Almanya ile Türkiye arasındaki ortak göç tarihinin sadece tek yöne, yönde olmadığını söyleyen Steinmeier, on dokuzuncu yüzyılda Almanya'dan zanaatkarların yoksulluk ve işsizlik nedeniyle Anadolu'ya göç ettiklerini belirterek bugün dördüncü ve beşinci nesiller olarak Türkiye'de yaşıyorlar ifadelerini kullandı. Steinmeier, Almanya'da bir ay sonra Federal Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci doğum gününü kutladığımızda bunu milyonlarca Türk-Alman göçmenin hikayesinin tarihimizin bir parçası olduğu bilinciyle yapacağız diye konuştu. Ve Almanya ile Türkiye'deki toplumlar arasındaki yakın bağlara işaret eden Steinmeier, bugün bu özel ve yoğun ilişkinin mesafeleri ve bazı farklılıkları aşmayı mümkün kılan köprüler olduğunu söyledi. Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye yanında döneriyle birlikte gitti. Döner iki toplumu birleştiren önemli simgelerden biri çünkü. Steinmeier ziyareti sırasında döner kesti ve Türk misafir işçiler tarafından geliştirilen döner kebabının artık Almanya'nın ulusal yemeği haline geldiğini belirtti. Steinmeier, hiçbir fast food yemeği Almanya'da dönerden daha çok satılmıyor, daha çok yenilmiyor, hatta daha çok ihraç edilmiyor ifadelerini kullandı. Evet, bir diğer haberle devam edelim. Yine bağlantılı bir haber aslında. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Türkiye ziyareti Alman basını tarafından da takip ediliyor. Ziyaret öncesi Alman siyasetçiler Erdoğan'la açık konuş demişti. Gazetelerde bu konuya yoğunlaştı. Süddeutsche Zeitung gazetesinin Recep Tayyip Erdoğan'a açık konuşacak mı diye sorduğu haberinde Steinmeier'in temkinli bir diplomat olduğu ve bu görüşmede de temkinli olacağı, sebebinin de mülteciler olduğu belirtildi. Haberde Erdoğan'ın Orta Doğu'daki savaşta arabulucu olarak yardımcı olması umuluyor denildi. Lausitzer Rundschau gazetesi Steinmeier'in gezisindeki sembollerinin birçok mesaj içerdiğini belirtti. Almanya Cumhurbaşkanı'nın ziyaretindeki sembollerin insanların hayat gerçekliği önemlidir. Muhalefetin teminat altına alınmış hakları vardır. Eleştiri yükseltenler seslerinin duyulmasını isterler ve hukuk devleti korunmalıdır gibi mesajlar içerdiği belirtildi. Volksstimme gazetesi de iki ülke arasındaki özel ilişkilere dikkat çekerken Türkiye'ye ihtiyaç duyulduğuna vurgu yaptı. Welt ise Cumhurbaşkanı'nın protestoyla karşılaşılmasına, karşılanmasına dikkat çekti. Haberde Steinmeier Türkiye'de katil Almanya nidalarıyla karşılanıyor denildi. Evet, Almanya'da aşırı sağcı A F D'li bir politikacının çalışanı Çin adına casusluk yapmakla suçlanıyor. Polis, biri A F D'nin Avrupa seçimlerindeki en iyi adayı Maximilian Krah'ın çalışanı toplam üç kişiyi tutukladı. Berlin hükümeti açıklamasında iddiaları çok ciddi olarak nitelendirdi ve kapsamlı bir soruşturma yapılması çağrısında bulundu. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, Avrupa Parlamentosu'ndan Çin için casusluk yapıldığı doğrulanırsa bu Avrupa demokrasisine içeriden bir saldırıdır dedi. Faeser, böyle bir çalışanı istihdam eden herkes de bunun sorumluluğunu taşır diye konuştu. Çin Dışişleri Bakanlığı Almanya'da Çin casusluğu yapıldığına dair haberleri reddediyor. Bu tür aldatmacıların Çin'i itibarsızlaştırmaya yönelik olduğunu söylüyor. Ayrıca Avrupa Parlamentosu casusluk suçlamasıyla tutuklanan Avrupa Parlamentosu milletvekilinin yardımcısını görevden uzaklaştırdı. Alman savcılar tutuklanan üç Alman vatandaşının askeri amaçlarla kullanılabilecek hassas teknolojileri Çin gizli servisine teslim ettiklerinden şüphelenildiğini belirtmişti.
Evet, Almanya'da gençler her zamankinden daha karamsar. iki bin kişilik bir araştırmanın sonucu buna işaret ediyor. Gençler arasında siyaset ve ekonomik durumdan hoşnutsuzluğun arttığı görülüyor. Araştırma gençlerin gelecek kaygılarının arttığını ve aşırı sağcı A F D'ye güçlü bir yönelim olduğunu ortaya koydu. Bu pazar günü seçim yapılması durumunda oyunu aşırı sağcı A F D'ye vereceğini belirtenlerin sayısı geçen yıla göre neredeyse ikiye katlandı. Gençler arasında A F D'ye oy vereceklerin oranı iki bin yirmi ikide yüzde dokuz, iki bin yirmi üç yılında yüzde on iki olarak kaydedilirken bu oran son ankette yüzde yirmi ikiye yükseldi. İktidardaki koalisyon partilerinin hepsi gençlerin gözünde puan kaybetti. Sığınmacılar konusunda gençlerin A F D'nin çizgisine yaklaştığı dikkat çekildi. iki bin on dokuzda yapılan araştırmada ülkeye sığınmacıların kabul edilmesini onaylayanların oranı yüzde elli yedi iken bu oran şimdi yüzde yirmi altıya düştü. İngiltere sığınmacıları Ruanda'ya gönderme kararını onayladı. Başbakan Sunak nereden gelmiş olurlarsa olsun sığınmacıları on ile on iki hafta içinde Ruanda'ya göndermeye başlayacaklarını söyledi. Sunak, hükümetin göçmenleri Ruanda'ya götürmek üzere ticari uçakları kiraladığını ve personeli eğittiğini belirtti. İnsan hakları savunucuları sığınmacılarla kendi ülkelerinde ilgilenmek yerine onları Ruanda'ya sınır dışı etme planının insanlık dışı olduğunu söylüyor. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Birimi tartışmalı planı iptal etmesi için İngiltere'ye çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler ise yasanın yeniden değerlendirilmesini istedi. Yasayı eleştirenler Ruanda'nın kendi insan hakları siciline işaret ediyor ve sığınmacıların tehlikeyle karşı karşıya oldukları ülkelere geri gönderilme riskiyle de ilgili endişeler taşıdıklarını dile getiriyorlar. Hükümetin planı kapsamında İngiltere'ye yasa dışı yollarla giren bazı sığınmacılar Ruanda'ya gönderilebilir ve sığınma başvuruları orada değerlendirilebilir. Başvuru başarılı olanlar mülteci statüsü verildikten sonra Ruanda'da kalmalarına izin verilecek. Ancak başvurusu başarılı olmayanlar Ruanda'ya başka bir sebeple yerleşmeyi talep edebilir veya güvenli bir diğer üçüncü ülkeye sığınma başvurusunda bulunabilir. Hiçbir sığınmacı İngiltere'ye geri dönmek için başvuruda bulunamıyor. Hangi sığınmacıların gönderileceğine dair herhangi bir yer belirtilmiyor. Nereden gelirse gelsin deniliyor. İçlerinde Türkiye'den gidenler de olacaktır. iki bin yirmi üçte İngiltere iltica edenlerin, İngiltere'ye iltica edenlerin arasında Afganistan ilk sırada yer alırken Türkiye üzerinden giden göçmenler de üçüncü sıradaydı. Aralarında Avusturya ve Almanya'nın da bulunduğu diğer Avrupa ülkeleri de sığınmacıların yurt dışında işlem görmesi için anlaşmalar yapmayı düşünüyor.
Evet, bir diğer haberle devam edelim. Almanya'da hırsızların yeni yöntemi akıllara durgunluk veriyor. Son dönemde ülkenin farklı şehirlerinde bankalara ait A T M'ler patlatılarak soygun yapılıyor. Bir banka önlem olarak geceleri nakit para çekilmemesi yönünde adım attı. Sparkasse Bankası müşterilerini olası bir tehlikeden korumak için geceleri bazı A T M'lerden nakit çekimini durdurma kararı aldı. Ee, Kuzey Ren-Vestfalya'da iki bin yirmi üç yılında yüz elliden fazla A T M havaya uçuruldu. Berlin ve Hamburg'da meydana gelen son patlamalar banka şubelerinde ciddi hasarlara yol açtı. Bankalar ve Federal İçişleri Bakanlığı A T M patlamalarını önlemek için Kasım iki bin yirmi ikide bir güvenlik konsepti üzerinde anlaştılar. Bu konsept patlama anında banknotları işe yaramaz hale getiren boyama sistemleri gibi önlemleri içeriyor. Ayrıca A T M'lerin bulunduğu fuayelerin gece boyunca kapatılması da önerilen çözümler arasında. Belçika'dan bir haberle devam edeceğiz. Belçika'da üç mahalleye toplanma ve alkol yasağı getirildi. Yasağın gerekçesi ise sosyal medyada paylaşılan kavga görüntüleri. Aalst şehir yönetimi sosyal medyada paylaşılan bir kavgaya ait video sonrasında üç mahallede toplanma ve alkol yasağı getirdi. Yasağın Haziran ayına kadar geçerli olduğu belirtildi. Yeni düzenlemeye göre belirtilen bölgelerde dört veya daha fazla kişinin bir araya gelmesi yasaklandı. Bu bölgelerde kamuya açık alanlarda da alkol tüketilemeyecek. Yasağa uymayanlar için çeşitli yaptırımlar uygulanabilecek. Belediye başkanı bu önlemlerin belediyede devam eden asayiş sorunları nedeniyle zorunlu hale geldiğini belirtti. Evet, bu haberle birlikte Avrupa'nın gündeminin de sonuna geldik. Yarın saat yirmi otuz olduğunda tekrar karşınızda olacağız efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.